Şimdi sevgili arkadaşlar, önemli birkaç uyarı yapmak istiyorum sizlere, bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bizler bu YouTube yayınımızda gökyüzünü irdeliyoruz. Gökyüzünün genel etkilerini irdeliyoruz. Ancak bu etkiler her haritaya farklı biçimde sirayet edecektir. Her haritanın kendi potansiyelini harekete geçirecektir. Dolayısıyla söylediklerimizin hepsi her harita için uygun değildir. Kiminde bir kısmı, kiminde tamamı, kiminde bazıları geçerli olacaktır. Dolayısıyla yılınızı değerlendirirken bizden dinlediklerinizi ya da sayfamızda okuduklarınızı bunların tamamı olmadı diye düşünmeyin. Çünkü burada haritalarınızı teker teker tanımıyoruz, bilmiyoruz. Haritalarınızın potansiyeli birebir önemlidir. Yani aslında bilinmesi gereken önemli cümle şudur. Hiç kimsenin haritasında olmayan bir potansiyel harekete geçmez. Ancak haritanızın potansiyelleri harekete geçebilir. Gökyüzü gelir, orayı tetikler, o da harekete geçer. Dolayısıyla haritanızı tanımak gerçekten hayatınızı çok daha bilinçli biçimde yönetebilmek anlamına gelir. Bu anlamda yükselen çok önemlidir. Çünkü yükselenin yeri her haritada bellidir. Ancak burcunuzun, güneş burcunuzun nereye yerleştiğini karşıdan hiç kimse bilemez. Bu yüzden de yükselenin her harita sahibi tarafından bilinmesi haritanın en doğru biçimde yorumlanmasını getirir. Bunun için de yükseleni tanımayan, bilmeyen arkadaşlarımız için de artık ileri teknikler var. Rektifikasyon adlı çalışma yükseleni nokta atışı bulabilme imkanı getirir bize ve bizler de tüm yıl boyunca hem yükselen tespiti, hem yıllık öngörü analizi, hem kapsamlı doğum analizi çalışmalarında sizlere hizmet vermeye devam ediyor olacağız. Her zaman desteğimizle yanınızdayız. Bunu da özellikle belirtmek isteriz. Evet sevgili akrepler, şimdi 2026 yılının daha derinden, daha detaylı olarak açıklamaya çalışalım. Neler olacakmış? Bu yılın yine çokça etki alanlarından birisiniz 2026'da. Özellikle kadersel ay düğümleri burç değiştirdiğinde, Aslan Kova aksına geçtiğinde yılın ortasında yaz aylarında sizler hayatın ana konularında, temel konularından ne diyelim etkiler alıp sınavlar geçirmeye başlayacaksınız. Akrepler çok güçlüdür. Tüm bu sınavları da yüksek başarıyla geçecekleri kesindir.
Yaşam deneyiminiz artacaktır. Şimdi 2026 yılı için şöyle diyelim sevgili akrepler, 2026 sizin için bir yenilenme, yeniden doğuş senesidir. Bu çok tabii iddialı bir cümle oldu. Evet, yenilenme ve yeniden doğuş senesidir. Artık hayatınızdaki fazlalıkları, ama bu fazlalıklar sizi yoran fazlalıkları, size yük olan her şeyi geride bırakmak isteyeceğiniz, bunu da başaracağınız bir seneden söz ediyoruz. Özellikle iş hayatınız yeni bir düzenden geçecektir. Sağlık konularında yeniden bir düzenlemeye gireceksinizdir. Bunlar açıkçası iş ve gündelik hayatınızın yeni bir düzene kavuşması sizlerin de baştan aşağı bir yenilenme içerisine girmenize neden olacaktır. Sağlık konularında da belki kendinize daha iyi bakma, bedeninize daha iyi bakma, sağlığınızı daha fazla önemseme gibi yeni düzenler söz konusu olacaktır. Özellikle yaz aylarından sonra hayatınıza yüksek bir potansiyel getirecek yeni işler girebilir. Yeni bir kariyer ihtimali girebilir. Potansiyeli yüksek olan şeyler yapabilirsiniz. Yeni bir iş ve çalışma alanı katabilirsiniz hayatınıza. Yılın ilk yarısında çalışma ortamınız, iş düzeniniz ve sağlığınız dikkat çekiyor. Günlük alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçireceksiniz ve yaşam kalitenizi arttırmak adına da bir düzenleme yapacağınızı söyleyebiliriz. Buna üşeniyorsanız eğer lütfen üşenmeyin. Lütfen bu konuda yenilikçi olun. Yaşam düzeninizin kalitesini arttırın. Yürüyüşlerinizi ihmal etmeyin. Varsa baktırmanız gereken sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Bunlar gerçekten oldukça önem arz edecektir sizin için. Ayrıca sorumluluğunu taşıyabileceğiniz yükleri alın ama taşıyabileceğinizden fazlasının altına lütfen elinizi koymayın. Yine bu hem ruhsal sağlığınız için hem manevi anlamda yıpranmamanız için hem de bedeninize külfet oluşturacak hiçbir şeyi yapmayın 2026 senesinde. Evet efendim, yeni bir iş pozisyonu elde edebilirsiniz. Yeni bir ekiple çalışmaya başlayabilirsiniz. Özellikle bakın size iyi gelecek olan düzenli bir yaşamdır. Huzurlu, düzenli bir yaşam içerisinde olmak size denge getirecektir. Bunu da lütfen ihmal etmeyin. Evet, yılın ilk çeyreğinde ilişkiler ve ortaklıklar alanında beklenmedik gelişmelere açık olacaksınız.
Bu gelişmeler sizi hem duygusal açıdan geliştirecek hem de bayağı içsel bir dönüşüm oluşturacaktır. Ve sizi aynı zamanda oldukça değiştirip dönüştürecek bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Evliler veya uzun süredir bir ilişkisi olanlar için eşinin kariyerindeki ya da çalışma alanındaki ani değişimler gündeminizi bir süre meşgul edebilir. İlişkilerde aman diyelim, iletişim krizlerini büyütmeyin. Kriz çıkabilir ama bari onu siz büyütmeyin. Oralardan uzak durun, kaçın. Yılın ilk yarısında sosyal çevre ve arkadaşlık ilişkilerinizde önemli değişimler yaşayabilirsiniz. Sizi ileriye taşıyacak, ileriye hamleler yaptıracak insanlarla yollarınız kesişebilir. İş ve projeler açısından son derece verimli bir yıl yaşayacağınızı söyleyebiliriz. Bu fırsatları lütfen değerlendirin. Hem yeni çevreler hem ekip değişimi size yepyeni fırsatlar getirebilir, motivasyonunuzu yükseltebilir. Dolayısıyla bu fırsatlar silsilesinde kaçırmamaya çalışın. Hayatın size verdiği mesajları iyi anlayın, satır aralarını güzel okuyun. Sağlığınızla ilgili konularda da farkındalık kazanın lütfen. Dediğimiz gibi bedeninizin sınırlarını lütfen zorlamayın. Stres kaynaklı rahatsızlıklara dikkat edin. Stresinizi dengeleyecek, azaltacak her ne imkan varsa bunu kullanmaya çalışın. Baş bölgenizle ilgili hassasiyetleriniz artabilir. Vertigo, migren ve benzeri hastalıklara meyliniz oluşabilir. Dolayısıyla stres kaynaklı oluşabilecek rahatsızlıklara da bir eğilim gösterebilme ihtimaliniz vardır. Günlük yaşam rutininizi sadeleştirmeniz şarttır. Bu yüzden de bu kronik rahatsızlıklara düşmemek için günlük rutininizi, yaşam rutininizi sadeleştirmek yönünde hareket edin. Dengeli bir beslenme rutini oluşturun. Bütün bunlar sizin için önemli. 2025 yılının yorgunluğu 2026 yılında bedensel olarak çıkabilir. Dolayısıyla işte yürüyüşler, meditasyon, nefes, enerji çalışmaları, bunları lütfen kullanın. Kırmızı rengi hayatınızdan eksik etmeyin. Kök çakranızı güçlendirin. Yoga asanalarında denge duruşlarını, kök çakrayı güçlendirecek duruşları kullanmaya çalışın.
Köklenmeyi, topraklanmayı mutlaka kullanın yıl boyunca. Demek ki kök çakrayla çalışmak, toprakla bağlantıda olmak mümkün olduğunca, tabii hepimiz şehir hayatındayız ancak mümkün olduğunca size gayet iyi gelecektir, yarar getirecektir. Doğada zaman geçirmek çok rahatlatıcı olacaktır. Akik taşını üzerinizde lütfen taşıyın. Aynı zamanda beslenme rutininizde kök bitkileri kullanın. Bunu ihmal etmeyin. Yılın ikinci çeyreğine baktığımızda yurt dışı ile ilgili konular, belki iletişim konuları, belki iş, ticari konular, belki yurt dışı eğitimi, bir takım bir şekilde uzaklarla bağlantı konular sizin için ön plana çıkacaktır. Kiminiz akademik başlangıçlar yapacaksınız. Yurt dışı ile bağlantılı bir iş yapıyorsanız bu anlamda yurt dışı konularında 2026 sizin için özellikle ikinci yarısı son derece önemlidir. Uzun yolculuklarınız olacaktır. Uzun yolculuklarla ilgili fırsatlarınız olacaktır. Hukuki süreçleriniz söz konusu olabilir. Orada varsa hukuki gelişmelerinize olumlu sonuçlar, gelişmeler kaydedebilirsiniz. Hayata bakış açınız genişleyecektir. Farklı felsefeler, inançlar, hayat felsefenizin değişimi gibi pek çok detay bu sene sizi beklemektedir ve hayata bakışınızın değişmesi, felsefi okumalar yapmanız, felsefi videolar, yayınlar izlemeniz ruhsal anlamda da sizi besleyecektir. Bunların hepsine uyarsanız şahane bir 2026'yı vaat edebiliriz diyebiliriz. Aynı zamanda sizin için aşk önemliyse aşk ya da bir ilişki ya da çocuklar konusunda ya da yaratıcılığınız konusunda ya da keyifleriniz, hobileriniz, sizi mutlu eden şeyler konusunda dönüşüm enerjileri de güçlü bir biçimde çalışacak. 2026'nın ikinci yarısında ilişkinizde netleşemiyorsanız, kararsızsanız ilişkide bir netleşme zamanıdır. İkinci yarısından söz ediyoruz. Bekarlar için gizemli, derin bir ilişki başlayabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler için gayet destekleyici etkiler var. İnşallah bu isteğiniz yerine gelecek ve siz mutlu olacaksınız bu anlamda. Fakat çocuk sahibi olmakta zorlananlar var ise aranızda bir uzman desteği alabilirsiniz. Başka alternatif yollar deneyebilirsiniz. Çünkü destek veriyor gökyüzü bu konuda. Tabii ki iyi araştırmalar yapılmalı. Sadece bizim yayınımızla hareket etmeniz doğru olmaz. İyi bir uzmanla, iyi bir ekiple bu konuda çalışmanızı destekleyen gökyüzü etkilerinden söz edebiliriz. Yaratıcı işler yapabilirsiniz. Yaratıcı işlerde, ekiplerde bulunabilirsiniz. Sahne sanatlarıyla ilgilenebilirsiniz. Öyle bir sene geçireceksiniz.
Yılın ikinci yarısında iş ve sorumluluk aldığınız alanlarda sabır çok önemli faktör olacak. Size hayat sabrı öğretecek ama sabrın sonu selamet diyelim, öyle olacaktır. Yeni bir görev alabilirsiniz, bir yöneticilik pozisyonu alabilirsiniz, organizasyona dayalı bir işiniz olabilir ve değişimler gelebilir burada. Şöyle diyelim size, şöyle anlatmaya çalışalım. Organizasyon, iş, kariyer konularında adeta gücünüzle, başarma gücünüzle, hırsınızla, yapma, oldurabilme gücünüzle sınanacağınız bir dönem yaşayacaksınız. İstikrar çok önemli olacak sizin için. Evet, burada işinizde istikrar için sabır ve istikrarlı bir yürüyüş. Yol uzun olabilir ama istikrarı ihmal etmezseniz gerçekten gayet de başarılı olabileceğinizi söylemek isteriz. Bilhassa yaz aylarında kariyer ve toplumsal statü konusunda görünürlük kazanacaksınız. İyi şeyler olacak sizin için. Uzun süredir emek verdiğiniz bir konu varsa ne olabilir? Bir terfi gelebilir, takdir alabilirsiniz. Bunun sonucu başarı olabilir, takdir hayattan gelebilir. Yöneticilerinizle lütfen fikir çatışmalarınız varsa tartışmalara girmeyin, kriz yaratmayın. Fikir ayrılıklarını böyle iyi yöneterek atlatmaya çalışın. Üzerinize taşıyabileceğinizden fazla sorumluluk almayın. Zaten sorumluluğu bol bir yıl olacak. Yaz sonuna doğru varsa çocuklarınız ya da flört ilişkinizle ilgili önemli bir dönüm noktasından geçebilirsiniz. Ve bu alanlarda belki çocuklarınız için, belki flört ilişkiniz için fedakarlık yapmanız gerekebilir. Bu fedakarlık günün sonunda sizi yeni bir yön belirlemeye itebilir. Yine bu dönemde ailevi sorumluluklarınızda da fedakarlık teması ön plana çıkacak gibi görünmektedir. Efendim, yılın son çeyreğinde kişisel ilişkileriniz ve özdeğeriniz öne çıkıyor olacak. Bu konularla ilgilenmeye başlayacaksınız. Geçmişte bastırdığınız duygular bu dönem gerek ilişkileriniz gerekse yakın bağ kurduğunuz özel dostluklarınız arasında o konularda, o alanlarda kendini yeniden gösterebilir. O zaman da ben ne istiyorum, benden bekleneni mi yapıyorum yoksa kendi isteklerimi de dengeli bir biçimde karşımdakine rağmen ve karşımdakiyle beraber hayata geçirebiliyor muyum gibi cevapları arıyor olacaksınız. Bu konularda dürüst bir yüzleşmeye girmeniz gerekecek. Çünkü kendinize dürüst cevaplar vermekten sorumlu olacaksınız. Eski bir partnerle tekrar bir kavuşma, tekrar bir geri dönüş vesaire gibi durumunuz olabilir. Ancak böyle bir durumda duygusal dengenizi korumanız gerekecektir. Duygusal dengeniz zorlanabilir diyor 2026 haritası bize. Ve gelelim kadersel döngülerinize. Kadersel döngülerin bu yıl değişeceği ay Temmuz sonu itibariyledir. Çünkü kadersel ay düğümleri Kova Aslan aksına geçmektedir. Dolayısıyla sınavlarımızın konuları, yaşam alanlarımız, konularının yaşam alanları değişecektir. Evet, yeni karmalar, yeniden karma yaratmalar gündeme gelecek. Yeni seçimler, yeni sorumluluklar gündeme gelecek. Sizin kadersel döngünüz ev, kariyer, aile sorumlulukları arasında dolaşacak. Kariyer ve ailevi sorumluluklar, kariyer ve eviniz arasında, kariyer ve evden çalışma gibi konular arasında, kariyer ve ailevi ilişkiler arasında bir denge kurma döneminiz başlayacaktır. Hayatınızın yönü adeta yeniden şekillenecektir. Kökleriniz, aileniz, işiniz arasında denge kurmak bu yılın ana konularından biri olacaktır. Yeni yıl iyilikleriyle gelsin. Hepimize öyle olsun. Sizlere de başarı, sağlık getirsin. Mutlu kalın. Görüşmek üzere.